Ah, ah.
Vardık sayılır.
Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Vicdan meselesi işte, o kadar.
<laughs> Evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet.
Anlaştık. Araçta görüşürüz.
Tamam. Ah, tam bıraktığım yerde. Manzara muhteşem. Ah, ah. Ağaç köprüm düştü.
Geçebilecek misin?
Halledeceğim. Ben iyiyim, sağ ol. Pekala.
Hala orada mısın?
Evet, hala buradayım.
Merak ettim de. Hadi elini uzat.
Böyle iyi, sağ ol.
Pekala. Ben geçeyim mi?
Hayır.
Cidden mi?
Olmaz. Takıntım var da.
Peki.
Ah, doğanın tadını çıkaralım diyorum. Ne dersin?
Saçma olacak ama fil dişi hala orada mı yani?
Buraya kadarmış. Şimdi müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisi de göremedim.
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyorum.
Evet şey, sorun aslında son krallarında. Genç, tecrübesiz. Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent dikmiş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar. Baksana, flamingo sürüsü. Ah, ayıldım.
Sağ ol ya. Uyarabilirdim.
Aa, amma mızmızsın. Ee, doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır. Pek sayılmaz.
Hemen ileride, yavaşla.
Şuna bakın. Hoysala harabesi.
Kapıdan geçebilir miyim?
Gidip bakacağım. Eski başkentler.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Ben bunları Ganesh ve Shiva sanıyordum.
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanın. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam, ben değilim. Ben bir hırsızım. Unuttun mu? <clears throat> Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Patron sensin.
O zaman vinç diyorum. Tamam. Artık bu işe yarar.
Ateş açın! Frazer çekil, tuzak bu. Siktir! Siper al.
Uyarı için sağ ol.
Tamam, güvendeyiz.
Evet. Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydi.
Evet. Öyle. Açıl susam açıl.
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyordum.
Bu işte fazla duygusal olursan ölürsün.
Aa!
Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle. Başardık.
Bekle. Asav.
Ha. Aferin sana.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş. İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla. Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii.
Orada bizden ses var mı?
İşte gidiyoruz.
Hiç hoşuma gitmedi.
İki yabancının icabına bakabilir. Asava güven.
Tamam. Ama kabul et. O kızlar Asav'ı bile şaşırttı.
O zaman tetikte ol. Gerisi gelir.
Onu ben alayım.
İyi nişan. Eğleneceğiz gibi. Takviyeleri geliyor.
Kahretsin.
Tamamız.
Tam planladığım gibi.
Tabii.
Ben kapıyı açacağım. Aracı getirir misin?
Olur.
Teşekkürler. Doğru yer gibi. Susam aç. Tamamdır. Gir içeri.
Dikkat et.
Daima. Tamam. Ya da kay bakalım.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok tatlım. Tercih meselesi.